Merhabalar, ben T M S Klinik'ten uzman pedagog Hande Naziksoy. Bugün sizinle beraber çocuklarda sınır koyma nasıl olması gerektiği konusunda bilgi vermek istiyorum. Çocuklarda sınır koyma genellikle ailelerde büyük bir soru işareti oluyor. Çok fazla baskıcı olmak istemeyen aileler veya çok fazla sınır koydukları için çocuklarda farklı davranış bozuklukları ortaya çıkabiliyor. Ee, sınır koyma becerisi çocuklarda nasıl aşılanması gerekiyor? Birincisi, trafik ışığı sistemi düşünebilirsiniz. Kırmızı alan, sarı alan ve yeşil alan gibi. Kırmızı alan çocukların kesinlikle yapmaması gereken durumlarda uyarılması gerekir. Mesela camdan eğilmeme, elini prize sokmama gibi durumlar kesinlikle kırmızı alandadır. Sarı alan nedir? Çocukların öğrenmesi gereken taraftır. Mesela odanı toplama, dersini zamanında yapma gibi farklı sorumluluklarını alması gibi durumlar olabilir. Yeşil alan nedir? Yeşil alanda çocukların serbestçe kendini özgüvenli veya kendini öğrenebilecek, dünyayı öğrenebilecek alanlarda kendini göstermesi gibi durumlar. Mesela özgürce oyun oynayabilmesi, istediği şekilde oyun oynayabilmesi, evi dağıtabilmesi, istediği şekilde yemek yiyebilmesi, sizin yemek yedirmemeniz gibi. Şimdi bunları ayıracak olursak yeşil alan daha çok çocuklarımızı gerçekten sınır koyduğumuz yanlış alanlardır. Ben yemeğini yedireyim çünkü yemeğini işte üzerine dökme gibi. Ya da ben ayakkabını giydireyim yoksa geç kalacağız gibi. Veya işte bir şey beceremiyorsun, yapamıyorsun dediğimiz, kendimizi orada zamanen baskıya soktuğumuz yanlış yönlendirmeden kaynaklı yanlış sınır koymadan bahsediyoruz. Burada ne yapıyor çocuk? İnatlaşıyor. İnatlaşınca ne oluyor? Siz gerilmeye başlıyorsunuz ve aranızdaki iletişim bozuklukları artmaya başlıyor. Sarı alanlar dediğimiz ne oluyor? Sarı alanlar çocuğumuza aslında bir takım metotlar öğreterek çocuğumuzun o davranışı kazanmasını sağlıyoruz. Burada da net bir sınır değil aslında. Daha çok metotlarla ilerliyoruz. Mesela oyuncaklarını toplama, odanı toplama gibi konularda gel önce sarı arabalarını topla, sonra kırmızı arabalarını topla diyerekten bir nevi bir yönerge veriyoruz. Sonrasında çocuğa o metodu aşılıyoruz veya farklı materyallere katabiliriz bu sarı alanlarda. Nedir? Bir çalar saat ayarlayıp televizyon veya telefon bağımlılıkları zaten şu an inanılmaz bir boyut atlamaya başlıyor. Burada sınır getirmeye çalışıyoruz ama çocuklar isyancı bir tavırla karşılık veriyor. Bunun olmaması için öncesinden kuralları belirliyoruz ve diyoruz ki bak saat çaldığında telefon izleyebilirsin, televizyon izleyebilirsin. Ama ikinci kez çaldığında da oyun saatimiz başlıyor. Aslında bir şeyin bittiğini değil, başka bir şeyin başladığını gösteriyoruz çocuklara. Böylelikle o sisteme daha iyi ayak uydurabiliyorlar. Ama kırmızı alanlarda kesin ve net olmamız gerekiyor. Yani sen bunu yapmanı istemiyorum çünkü bu zararlı. Buradaki farkındalık çalışması devreye giriyor. Yani eline ne olduğunu veya eğildiğinde başına neler gelebildiğini çok fazla kaygıyı aşılamadan aktarmamız gerekiyor. Çocuklar aslında Bir sınırın nerede olması gerektiğini öğrenmiş oluyor. Bunu şuna benzetebiliriz. Bir sınır çerçevesi, bu bir resim çerçevesine benzer. İçindeki resmi de çocuk kendisi çizmeye başlar. Nasıl çizer? Çocuk özgürce çizebilir, istediği renkleri kullanabilir ama bir sınır çerçevesi var. Aynı şekilde de biz çocuğa aslında bunu anlatıyoruz. Nerede özgür olacağını, nerede sınırların olduğunu bilmesi gerekiyor. Bunu aslında havada bulut, yerde de toprak var ve biz toplum olaraktan bu kuralların çerçevesinin içerisinde yaşıyoruz. Yani hiç kimse bulutların üzerinden üzerine çıkamıyor ya da toprağın altından altına kazıyamıyor. Diyerekten çocuklara aslında bu kuralların toplumumuzun daha iyi ilerleyebilmesi için ya da bireysel olaraktan daha fazla sorumluluklar kazanarak bir hedefe ulaşmamız gerektiği konusunda bilgi verdiğimiz zaman bir nevi de bir farkındalık çalışmasına ulaşmış oluyoruz. Böylelikle de sağlıklı bir sınır koyma becerisinin ilk etabını atlatmış oluruz.